Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. Kanalımıza destek verdiğiniz için teşekkür ederek hızlıca videoya başlamak istiyorum. Kısa ama öz bir video olacak. Borsada kazanmanın sırrını arıyoruz hep beraber, nasıl kazanılır? Bunlarla alakalı güzel bir istatistik bulduk. O istatistiği kesinlikle ve kesinlikle sizden paylaşmamız lazım. Lütfen videonun sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Ülkemiz borsasında, yani bizim ülkemizin Borsa İstanbul'da en fazla kazanan hesaplara baktıklarında burada dostlar yabancı yatırımcının olduğunu görüyorlar. Yabancı yatırımcı ciddi derecede kazanırken yerli yatırımcı, yani küçük yatırımcı bizler çok komik tutarlar kazanmış oluyoruz onların kazancına göre ya da ciddi şekilde kaybediyoruz. Zaten şunu biliyoruz. Borsa nedir dediği zaman borsa sabırsız insandan sabırlı insana para aktaran bir mekanizmadır. Bunu ısrarla her zaman söylüyoruz. Tabii bu istatistik neden önemli? Evet, araştırılıyor. Doğru, yabancı yatırımcı ciddi bir şekilde kazanç yaparken beş katı, on katı, yirmi katı kazanırken yerli yatırımcı ya zarar ediyor ya hiçbir şekilde kazanamıyor. Enflasyona parasını eritiyor. Bu istatistiği araştırdığımızda dostlar sebebi çok net, açık bir şekilde şu çıkıyor. Yerli yatırımcının bir hisseyi elinde aldığı zaman elinde tutma süresi otuz günle kırk gün arasındayken bir yabancı yatırımcının elinde o hisseyi tutma süresi iki yıl. Yani dostlar, biz aldığımız bir hisseyi kendi ülkemizin sermayesine, yaşadığımız koşullarda bulunduğumuz şirketlere yatırım yaptığımız zaman bir ay bile bekleyemezken bizim ülkemizi hiç tanımayan, havasını suyunu hiçbir şekilde bilmeyen, sadece uzaktan tuş ile hisselerimizi alan yabancı yatırımcı dostlar iki yıl, yani yirmi dört ay o hissede bekliyor. Yani bizim elimizde tuttuğu sürenin yirmi dört katı daha fazla zaman hisseyi elinde tutuyor. Yani bizden çok daha çok sabırlı davranıyor. Çok önemli bir tüyo dostlar. Tabi burada her hisseyi elimizde tutmak değil. Hep ne diyoruz? Zaman iyi şirketlerin dostudur, zaman kötü şirketlerin düşmanıdır. O yüzden iyi hisseleri elimizde tutacağız, sabırlı olacağız. Yani bu istatistik çok önemli dost. Bir ay çok az bir süre hisse senedi yatırımcılığında. Ha şunu hak veriyorum. Ben al sat yapıyorum diyorsanız o ayrı. Çünkü al sat yaparsanız hisseyi alırsınız, yüzde kırk, yüzde elli karları görürsünüz. Türkiye şartlarında yıllık bankaların verdiği faiz oranı yüzde otuz olduğumuzu düşünürsek bir ayda yüzde on beş kazandığınız zaman bile o hisseyi satabilirsiniz. Ama al satmak profesyonel iştir. O ayrı. Teknik analiz işin farklı kısmı. Ama maalesef o bir ayda elinde hisseyi tutan yerli yatırımcı al sat da yapmıyor. Alıyor hisseyi, bir şekilde bir haber akışı, bir kötü haber, bir siyasi gelişme satıyor. Ya burada hep şu örneği vermek istiyorum. Bizim dinamiklerimizi bilmeyen yabancı yatırımcı iki yıl yatırım yaparken biz neden bir ay yatırım yapıyoruz? Siz bir arsa, ev aldığınız zaman hemen bir ay sonra satmayı düşünüyor musunuz? Hayır. Oysa ki o hissede o varlıktan hiçbir farkı yok. O hissenin ortaklığını alıyorsunuz. Bir ayda ortaklık olmaz, yatırımcılık olmaz. Teknik analize göre iyi karlar, al sat yapıyorum, ben bu işi başarıyorum, psikolojim buna el veriyor diyorsanız o ayrı. Ama genelde telaşla satılıyor. Uç örneği veriyorum. Ege Endüstri on liradan altı bin lira oldu. Ciddi bir marj, Ciddi bir para koysak oraya, şu anın üç beş binini koysak bile ciddi bir milyon ediyor. Ama dostlar, herkes uzaktan baktığı zaman zannediyor ki o kişi Ege Endüstri'yi on liradan aldı. Ege Endüstri hop dimdirek altı bin liraya gitti. Hiç düşmedi. Hayır dostlar, hiçbir zaman öyle olmadı. Rus ya uçağı düşürdü, işte seçim oldu, koalisyona girildi, tekrar bir seçim oldu, siyasi belirsizlik oldu, ne bileyim bazı ülke içinde siyasi ciddi çekişmeler oldu, on beş Temmuz felaketi yaşadık, ne bileyim eskiye bakarsak Gezi Park olayları yaşadık. Yani sürekli yaşadık. on liradan altı bin liraya giden Ege Endüstri dümdüz gitmedi ki. Uzaktan şu an grafiği açtığımız zaman ah diyoruz, on liradan bu hisseyi alsaydım altı bindi, keşke zamanında arabamı satıp buraya yatırsaydım, şimdi yirmi tane araba alırdım diyorsunuz. İnanın zamanı geriye alsak ve sen Ege Endüstri'nin bu şekilde performans göstereceğini bilsen, tekrar Ege Endüstri'yi alsan on liradan, inanın o kişi yüzde doksan elinde gene tutamaz. Çünkü der ki ya o zaman gitmişti eski zamanda, geçmiş zamanda gitmişti ama şimdi sanki gitmeyecek. Şimdi sanki mevcut konjonktür farklı der, satar. Yatırımcı oluyorsanız bazı şeylere, iyi hisselerdeyseniz, güzel hisselerdeyseniz bazı şeylere kulaklarınızı tıkayıp gözlerinizi kapatacaksınız. İşte yabancı yatırımcı iki yıl tutuyor. Nasıl yapıyor? Gözünü kapatıyor, kulaklarını kapatıyor. O şirketin bilançosunu biliyor, gelecek karlılığını takip ediyor, o sektörün geliştiğini biliyor, ona göre yatırım yapıyor. İki yıl hiçbir şekilde hareket etmiyor. Oysa ülkemizdeki yatırımcı dostlarımıza baktığımız zaman elli bin liraya yatırıyor. Ufak bir türbülans, parası kırk beş bin liraya düşüyor. Hemen vay benim beş bin liram gitti diye telaşla o parayı çekiyor. Oysa ki dostlar elli bin T L yatırdığınız zaman şu an elli bin T L borsada olsa unutsanız hayat standartınızda hiçbir şey değişmez. Çünkü elli bin T L artık yüksek bir para değil. elli bin T L paraya bir telefon alınıyor artık ülkemizde ve ciddi bir tüketim toplumuyuz. Maşallah zamlara rağmen halen insanlar gidip o telefonu alıyor. Sen o elli bin liran kırk beş bin liraya düştü diye o telefonu gidip alsan hayat standartın hiçbir şekilde değişmeyecek ki. Hayatın güzelleşmeyecek. Çocuğunun yaşam standartı, babanın yaşam standartı, eşinin standartı değişmeyecek. kırk beş lirayla en fazla borsaya tövbe edeceksin. Bir telefon alacaksın, bir tatile gideceksin. Bitti. Anlık bir ayda yaşanıp bitecek o olay. Bir telefon alacaksın, telefonunu iki kurcalayacaksın. Onu da bir köşeye atacaksın zamanla. Ama o elli bin T L kırk beş bin liraya düştüğü zaman benim bu para hayatımda hiçbir standartımı değiştirmeyecek. Zaten bu para burada dursa durmasa bana şu an bir faydası yok. Ama o para on kat, on beş kat, yirmi kat ileride gider. Ben de üstüne ufak bir para koyup sıfır bir araba alabilirim. Ya da ev peşinatımda kullanabilirim. İşte o zaman hayat standartınız değişecek. Lütfen hesabınızda hayat standartınızı hiçbir şekilde etkilemeyecek parayı kaybetme telaşına girmeyin. Şunu düşünün, hedef koyun. Benim bu elli bin T L hiçbir şekilde hayat standartımı değiştirmedi. Şu an çeksem değiştirmeyecek. elli bin T L'ye bir iş kuramam. elli bin T L'ye bir şey yapamam. elli bin T L'yi çekip bir varlık alsam mutlu olamam. Ama bu elli bin T L'yi borsada beslemeye devam edeceğim. Yani ek tasarruflarla biriktirmeye devam edeceğim ve ileride bana bir ev alacak. İnanıyorum. Bir araba alacak, güzel bir araba.
Ya da çocuklarıma yurt dışı eğitimine göndereceğim. En güzel yatırımlardan biridir. Çocuğuma dil öğreteceğim. O benim çektiklerimi çekmesin. Ülke şartlarında sıkışıp kalmasın. Alternatifi olsun. Başka ülkelere gitsin, dil öğrensin. Ya da ömür boyu bizim gibi bir ev, bir araba almaya çalışmasın. İşte o zaman hayat standardın değişecek. Oysa ki şu an günümüzde kırk beş bin T L bir telefon almakla hayat standart keşke değişse dostlar. Ben de on tane telefon alırım. Hayat standardım değişti diye gezerim. O yüzden dostlar lütfen ama lütfen telaş etmeyin. Ege Endüstri örneğini düşünün. on liradan altı bin liraya gidene kadar o yollar çiçeklerle, güllerle, ödüllerle kaplı değildi. O yollar hep hengameli kaplıydı. Belki Gezi Parkı'nda Ege Endüstri yüzde altmış düştü. on beş Temmuz'da Ege Endüstri yüzde yetmiş düştü ki yüz lira yüz yirmilerdeydi. Belki seksen liraya düştü. Belki erken seçim yapılmıştı bir ara, bir koalisyon olmuştu. O zaman Ege Endüstri yüzde otuz kayıp yapmıştı. Grafiğe bakarak bu hissede olsaydım, bu hisse gitti demeyin. İnanın o hissede olsaydınız satardınız. Emin olun, borsada fırsatlar bitmez. Kesinlikle iyi bir yatırımcı olun, iyi şirketlere odaklanın, iyi şirketlerde bekleyin. Manipülasyon olan, içi boş, tahta, masa, sandalye varlığı olan şirketlere değil dostlar. O yüzden bu örnek bize çok güzel bir örnek. Bu eski bir veri ama inanın yatırım anlayışımız hiç değişmedi. Çünkü yatırımcı sayımız artsa da hisseyi elde tutma süremiz halen düşük. kırk beş gün, otuz gün. Yabancı iki yıl. Nereden nereye? Yabancı çok kazanıyor, biz az kazanıyoruz. Çünkü yabancı iki yıl tutarken biz bir ay tutuyoruz. O yüzden lütfen ama lütfen dostlarım. Yani şu örneği de vermek lazım. Türk Hava Yolları on liradan iki yüz elli liraya çıktı. Türk Hava Yolları on liradan iki yüz elli liraya çıktı. Keşke herkes şunu diyor, yüz bin lira yatırsaydım iki buçuk milyon olsaydı. Dostlar öyle olmuyor. İşte o yüz bin liraya yatırdığınız zaman geçmiş zaman hakkında konuşmak kolay. Geçmiş zamanın grafiğine bakıp yorum yapmak kolay. Ama inanın ve inanın o yüz bin lirayı siz o rally başlamadan önce on liradan Türk Hava Yolları'na yatırsaydınız duramayacaktınız. Paranız yüz bin liranız iki buçuk milyon olana kadar duramayacaktınız. Çünkü orada da gelgitler olacaktı. Yani yollar dikenli. Kesinlikle ve kesinlikle güllük gülistanlık değil. O yüzden eski grafiklere bakın, size fayda sağlasın. Ama bu hisseyi alsaydım yüz katı olacaktı demeyin. Çünkü o hisse alsaydınız inanın yüz katı bekleyemeyecektiniz. Ha, belki de zararına satacaktınız. Atıyorum on liradan otuz liraya çıkacaktı. Siz otuz liradan alacaktınız. O hisse on beşe düşecekti. yüzde elli zararına çıkacaktı. on beş liradan belki yüze çıkacaktı. Sonra diyecektiniz ki ben bu hisse zamanında on beş liradan aldım, korkup sattım. O yüzden dostlar lütfen ama lütfen sabırlı olun. Bence bu veri çok önemli bir veri. Her zaman yabancı yatırımcı daha fazla kazanmaya başlayacak. Yabancı yatırımcının parası fazla olduğundan değil, sabrı daha fazla olduğundan, yatırımı daha iyi yapabildiğinden olacak deyip bu konuyu burada kısa kesiyorum dostlar. Ha bir de şunu ekliyorum. Yani bir hisseyi alıyoruz, yüz bin T L'lik yatırım yapıyoruz. Herhangi bir X hissesini aldınız iki yüz bin T L. Ufak bir dalgalanma oluyor.
Vay şirket işleri kötü, şirket kötü olacak. İnanın o X hissesinin patronu sen kadar telaş yapmıyor. Çünkü piyasayı biliyor. Hemen sen kadar karamsar olmuyor. Belki milyarlık bir şirketin C E O'su. Ama bir bakıyorsun iki yüz bin T L yatıran dostum hemen telaş ediyor. Atıyorum A bankası. Bankalarda bir türbülans oluyor. Sen ah bankalar battı bitti diyorsun. Oysa ki o bankanın C E O'su televizyonlara çıkıp yatırımcıya ahkam kesiyor, güven veriyor. E ya o patron sen kadar telaş etmiyor. O yüzden lütfen ama lütfen ürkek olmayalım dostlarım. Doğru hisselere doğru zamanda doğru miktarlarda yatırım yapalım ve bekleyelim. Sabır, sabır, sabır. Umarım yatırımlarınıza sabırlı olursunuz ve umarım yatırımlarınız size her zaman kazandırır. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.